Ve sırada Bev'in gece programının eğlenceli dans bölümü var. Klix, dans çarkı lütfen. Ve bu gecenin dansı... Bale!
Bu çok güzel, harika.
Ve benim dans rakibim flamenkocu Flamingo Bella. Sen bir flamenkocusun ama bale yapıyorsun, öyle mi?
Çok doğru.
<laughs> Harika. Çok uzun bacaklarım var hanımefendi.
Ah, teşekkür ederim.
Yine de benim kısa bacaklarımla baş edemezsin. Bu gece küçük bacaklarım pisti sallayacak tatlım. Yani bol şans. Bu bir Bev imzasını taşıyan iniş hareketidir. <laughs> Bunun üzerine çıkabilir misin canım? Hala devam mı ediyor? Kesinlikle dönüşlere benden sonra başlamış olmalı.
Yakala beni Bev.
Bekle, ne? Hiç fena değilsin Bella.
Teşekkürler. Sen de hiç fena değildin.
Bunu bir flamingonun gagasından duydunuz. Kazanmak güzel bir şey.
Ah, ben öyle demedim. Bence
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Belki beni yenecek biri çıkar.
kesinlikle ben kazandım.
Mızıkçılık yapmak hoş değil uzun bacak.
Look around at the littlest pet shop.